Olabilir.
Evet.
Ve bunu tıp tabii ki her gün geliştiği için bunu kapalı yapalım diye düşünmüşler.
Evet.
Ve kapalı için burunu mu, burun deliklerini mi kullanıyoruz?
Evet, burun deliklerini doğal e, vücuttaki doğal delikleri kullanıyoruz. Yani e, bir nevi kamera gibi e, arkadaşlarımızın e, çektiği gibi.
Slaytları da aslında verirsek değil mi?
E, mesela ilk slaytı koyabilirsek eğer, bu yaklaşık iki yüz yıl önce icat edilmiş aslında endoskop.
Burundan girilmesi.
Hayır, burundan değil. Endoskop ilk iki yüz yıl önce icat edilmiş ama modern teknikler tabii ki son yıllarda, özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra e, ortaya çıkmış.
Endoskop. Endoskop ilk beyin cerrahisi için mi icat edilmiş hocam?
E, hay, e, beyinde de kullanılmış ama e, daha çok mesela e, batın içi e, şeylerde, hastalıklarda da kullanılmış. Ama beyin cerrahisinde kullanımı çok geç başlamış aslında.
Aslında endoskop derken aslında değil mi hocam?
bin dokuz yüzlü yıllarda başlamış. Evet.
Endoskopu, endoskopu Meral hocam bir endoskopu tarif eder misiniz?
Endo iç demektir. Skopi de görmek. Evet, ben yani en basit tarifiyle şunu söyleyelim. İçerideki bir organı görüntülemek. Bu karın içi olur, damar içi olur, kalp içi olur, beyin içi olur, sinüs içi olur. Yani uygun olan tekniğe göre kullanmak.
Yani şu anlamda biz e, derinin bütünlüğünü çok fazla bozmadan belki bir kalem boyutunda e, boru, boru diyebiliriz.
Mümkün olunca küçük, ince değil mi?
Mümkün olduğu kadar ince bir borularla diyelim. Torakar deriz biz buna.
Evet.
Onunla vücuttaki boşluklara giriyoruz. Bu kafa içi olabilir, göğüs içi olabilir, karın içi olabilir.
Tabii.
Oraya giriyoruz ve oradaki görüntüyü biz kamerayla bir televizyonda izler gibi izliyoruz.
Evet.
İşte endoskopin aslında mantığı bu.
Evet.
Mantığı bu.
Hı hı.
Evet. Aslında çok önemli bir şey. Çünkü artık kozmetik cerrahi ve tıbbi amaçla yapılan cerrahilerde de biz de mesela kalbi robotla yapmaya başladık.
Hı.
Arkadaşlar resimleri de verebilir miyiz bu arada?
Bu şekilde vücuda daha az kesi yapılarak yapılan ameliyatlar şu anda oldukça gündemde.
Evet.
Evet, slaytlarımızdan hocam bir tanesi burada. Ee, burada neyi görüyoruz hocam?
Evet, e, bu en son e, teknikle yapılan e, ameliyatlarımız. Bakın ameliyathanedeki e, ekranlar. Biz bu ekrana bakarak bu ameliyatı yapıyoruz.
Biraz önce söylediğimiz, biraz önce söylediğimiz e, televizyonda görüntüsü bu şekilde.
Evet. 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 Aha.
Ekrandan biz aslında şu anda hastanın içindeki organları görüyoruz.
Evet. Evet, burun içinden, e, burnun iç yapısının görünümü şu anda e, bu ekranda gördüğümüz ve ameliyathanedeki
Hocam bir şey soracağım. Niye burunda kulak değil?
e, kulaktan ulaşamıyoruz çünkü oraya.
Değil mi? Yani bu, bunu bana bir hasta sormuştu.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Çok da ilgimi çekmişti. Ee, hani kulak çok daha uzak.
Burun çünkü doğal olarak ulaşmamızı sağlayan bir organ buraya.
Belki kulaktan başka bölgelerine beynin
Belki evet, evet olabilir.
Bir sonraki slayta geçelim hocam.
ulaşılabilir.
Şimdi bu e, iki yüz yıl önce e, icat edilen endoskop. Çok e, evet, ilk endoskop bu.
Hocam ilk endoskop bu mu? Dünyada icat edilen ilk endoskop.
Evet, dünyada icat edilen ilk endoskop ve bununla insanlar insan
Bu bayağı büyük hocam ya. Bu karnı, karın içinde büyük.
Mesela şu anda hocam yanınıza getirmişsiniz.
vücudunun iç yapısını, evet.
Endoskopu şimdiki gösterelim.
Bakın şu anki endoskop da bu.
Evet, arada biraz boyut farkı var.
Çok ince, evet.
<laughs>
<laughs>
Tabii.
Sanırım o karın içinde değil mi hocam? O beyin için biraz büyük galiba.
E, büyük çoğunlukla e, şu sağdaki e, beyin içinde kullanılmış ama e, sol taraftaki resim e, daha çok batın içi kullanılmış.
Değil mi?
Evet, endoskop.
Peki arkadaşlar bir sonrakine geçelim.
Evet.
Evet hocam, bu biraz kalsın.
Evet, ya bu gördüğümüz endoskop. Mesela bakın çeşitli yönelimleri var orada. E, kafa tabanı dediğimiz beynimizin ön e, kısmına bile ulaşabileceğimiz.
Şimdi orada hocam dört tane endoskop var gibi duruyor.
Evet. Yok, o e, göstermek için kullanılmış.
O açılar değil mi?
Evet.
Tek endoskopun nerelere ulaşabileceğini gösteren açılar.
Evet, evet. Evet, evet.
Peki hocam nerelere ulaşabiliyoruz orada?
Mesela e, ikinci endoskop gördüğünüz gibi sarı ışıkla gösterilen, orada hipofiz bezine ulaşabiliyoruz.
Hı.
Ya da ilk endoskopta kırmızıyla görülen, evet, evet, evet o açıyla girmemiz gerekiyor.
Yani hipofiz bezine ulaşmak için o açıyla girmemiz gerekiyor.
E, ilk endoskop kırmızıyla görülen e, kafamızın yani beynimizin ön kısmına, oradaki e, tümörlere ulaşmamızı sağlıyor. Yani o alana bile ulaşabiliyoruz. Yeşil kısımda gösterilen alana, hipofizin daha ön kısmına da ulaşabiliyoruz. Ya da hipofizden daha arkada, alt kısımda yer alan e, bizim omurgamızın en üst kısmı dediğimiz yere bile ulaşabiliyoruz buradan. Yani çok e, büyük kolaylık sağlamış durumda şu anda bize.
Peki hocam tüm beyin ameliyatları bu teknikle yapılabiliyor mu?
Hayır, hepsi yapılamıyor. Belli başlı seçilmiş vakalar yapılabiliyor.
Bak, kısaca oradan da bir şey yapalım çünkü merak eder izleyicilerimiz.
Evet. Ee, mesela şöyle, e, hipofiz cerrahisi dedik. Hipofiz cerrahisinin yanında
Hipofizin bütün cerrahileri çok büyük hariç yapılabiliyor.
evet, yüzde doksan beşi yapılabiliyor.
yüzde doksan beşi.
yüzde beşi yapılamıyor hala.
Başka hocam?
Ee, başka mesela beyinden köken alan, beyin zarlarından köken alan, köken alan tümörler var.
Tamam.
Ee, bunları yine endoskopik burundan girerek ameliyat edebiliyoruz. Ya da e, omurganın üst kısmında bizim odontoid dediğimiz e, bir e, çıkıntı var. Bu bazen omuriliğe baskı yapıyor. Bunu burundan girerek e, onun rezeksiyon çıkarılmasını gerçekleştirebiliyoruz. Yani e, ve bazı e, klivus dediğimiz e, hipofizin altındaki bir kemik yapıdan kaynaklanan tümörler var.
Peki şimdi
Yani ulaşılması çok zor bir bölge endoskop dışında. E, onları da bu yöntemle çıkarabiliyoruz.
hemen şimdi bir soru geldi hocam. Beyin dediğimiz zaman izleyicilerimizin aklına ilk beyin kanaması geldi.
Hı hı.
Beyin kanaması da bu teknikle ameliyat edilebiliyor mu?
Beyin kanamaları e, çok fazla kullanılamıyor bu yöntemde. Çünkü e, endoskopla e, görüntüleyebilmemiz için e, yani kanlı ortam olmaması gerekiyor.
Kanlı ortam olmaması lazım.
Evet, yani kansız çalışmamız gerekiyor daha çok. Birçoğunda bunu kullanamıyoruz.
Ama kistler olabilir belki değil mi?
Ama seçilmiş, evet, kistlerde, kistlerin duvarını açmak için ya da e, mesela beyinden tek delikle girip beyin odacıklarındaki tümörleri e, çıkarmada, oradan parça almada, biyopsi almada bunları kullanabiliyoruz
Kistler.
Peki bir sonraki slide arkadaşlar.
rahatlıkla. Evet.
Ee, şimdi bu bizim eskiden e, yaptığımız yönteme benzediği için bu slaytı koydum. Ben bu slaytı e, çok seviyorum. Şimdi e, eskiden mikroskopla baktığımızda uzaktan bakıp dar açıda görüntüleyebiliyorduk. Burundan girdiğimizde e, hipofiz bezini, ama şimdi endoskopla girdiğimiz zaman çok geniş açıyla aynen e, bu odadaki kameraların odanın içinden çekmesi gibi, yani dışarıdan pencereden uzaktan bakmak değil de odanın içinden görüntülemek gibi e, bizim önümüzü ve ufkumuzu açmış durumda.
Yani gözümüz deliğe yapışmış gibi mi duruyor?
Evet, gözümüz e, sanki evet alan açılıyor.
Yani alan açılıyor. Eskidense dümdüz bakabiliyorduk.
Evet, dar açıyla bakabiliyorduk.
Evet, şimdi açık.
Sanki bir borunun içinden bakabiliyorduk. Yani o şekildeydi. Şimdi artık hip, e, hipofizin içinde bulunduğu e, sella dediğimiz yapının, odacığın içine girip o e, odacığın içinden bütün işimizi halledebiliyoruz.